Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2021'de yerel maçlar zamanki gibi ikonlar vs gene rastgele birlikten takım yapacağız. Bugünkü yapacağımız lig takımı. Bugün lig takımı mı yapsa yoksa ülke mi? Ülke de iyi olur. Şey de iyi olur yani. Ülkelere bakıyorum da ülkelerden o kadar güzel şey yok yani. Ülkeler bir Portekiz'i bir İspanya, Türkiye'deki kötü bir galleri yani gene ülkelerden değil de şey takımlardan yapacağız. Bugünkü takımımız İngiltere'den diyor İngiltere'den olmasın. Bugünkü Türkiye takımımız İspanya'dan Barcelona mı Madrid mi? Barcelona olsun ikonlara karşı bu son ikon videosu olacak. Sonra başka bir tane takımla video çekeceğim. Bu sefer ilk geriye Ronaldo Nazario ile başlayacağım. Başladık. Başlamayla beraber de kim kimi yenecekse. Yani ben kazanma ihtimalim bir var çünkü forvet açısından gene Adrian <laughs> Arena <gülüyor> maça ben bir sesini biraz azaltayım <gülüyor> bunun. <gülüyor> Sesim bence net geliyordur ya Lampard, Ronaldo. İnşallah bu maç, bu maç Pique bizi birazcık yormaz. Yine küfür etmek istemiyorum hakemle Pique'ye. Roberto Carlos, Lampard'dan Zidane. Barcelona ile ikonların maçı. Bak gene, gene hakem, gene hakem elini kaldırdı. Evet ve korner. Evet korner. Ya da korner değil. Korner değil. Levyeşin le başlıyoruz. Levyeşin'in ortası Lampard. Lampard'dan Ronaldinho kayma ayağına. Zidane. Ronaldo nazarı yok. Ronaldo. Ronaldo çok zor bir açıdan şut denedi. Roberto Carlos. Bu kim? Serginho. Manas. Lampard. Ronaldinho. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'dan David Beckham. David Beckham, David Beckham, David Beckham. Beckham, bir gol atan diriliş Ertuğrul, Ertuğrul gol attı Ertuğrul, evet golü göstermemize gerek yok, Zidane, Ronaldo, David Beckham'ın yanındaki Jordi Alba, Manaz, Manaz, Roberto Carlos, Ronaldinho, Ronaldinho, Pique kim ki Ronaldinho'yu yetişecek? Pique kim ki? Ronaldo, Ronaldo ee, kafası yarıldı Ronaldo'nun. Ter Stegen ortayı vurdu. Xabi Alonso kafayı dokundurdu. Kafu. Kafu'dan Zidane. Zidane'dan diriliş Ertuğrul. Ertuğrul'dan Ronaldo'ya gidemeyen top. Busquets'in kaleye dönmesi. Ne oldu. Zidane. Maldini'den Zidane'a. Zidane'dan Ronaldinho. Zidane. Zidane olmadı Roberto. Carlos. Olmadı. Çok kötü. Çok kötü. Ter Stegen'in ortası. Franz Beckenbauer kafayı çaktı ama Busquets'in önünde. De Jong. Mena. Mana. Manaj'dan Roberto Carlos. Ronaldinho. Ronaldo. David Beckham. Zidane. Dejan Köpası Manaz. Manaz'dan Busquets. Busquets'ten oh, bu kim? Griezmann. Griezmann'dan Luis Suarez. Hayır. değil, Yok. Krinic. Krinic'ten Jordi Alaba. Alaba orta. To... Alba lan ne ara. Hayır. To... Çok kötü bir gol yedik. Bu golü yediğime inanamıyorum. You know, Boş verin. Nereden bileyim niye yok. Zidane. Hayır, Maldini. Maldini izin verme, izin verdi. Jordi Alba. Alaba değilmiş, Albaymış. Yani gene korkak gibi kaleye dönüyorsunuz. Sizin Allah belanızı versin Barcelona. Bir tiki tak yapıyorsunuz, bir kaleye dönüyorsunuz. Sergio. Manaj. Manajdan Busquets. Busquets kendini Ronaldinho zannetti. Lampard. Dijon. Dijon'dan Sergio Serginho. Ya Suarez o bir kez olur. Yasin. Yasin'den de böyle bir gol beklemezdim. Zidane. Zidane'dan Ronaldinho. Zidane. David Beckham. Ama de ya oğlum yeter artık kaleye dönüp zıbanlamayın. Ronaldo Nazario! Ronaldo Nazario! Dünyanın dünyanın en iyi asistini yaptık. En iyi golü. La Cristiano Ronaldo ikon mu? Ronaldo var oyunda zaten. Yürü git eski maçlarımı izle o zaman. Real Madrid'de yaparsam izlersin. Ronaldinho. bu ağzıma kıl kaçtı. Xabi Alonso. Beckham bu izin verme. Jordi Alba. Beckham and... Griezmann. Beckham bu her Jordi Alba. Xabi Alonso önde. Taç. Roberto Carlos. Lampard. Lampard'dan Ronaldinho ama Ronaldinho yetişemez ona. Lampard yavaş vur. Kafu. Kafu. Kafu önü kapattı. Beckham bu her adamsın. Kafu. Ama bu kez vermedi hiç. Griezmann. Griezmann'dan Suarez. Suarez hayır. Suarez Allah senin melanı versin. Suarez çekişmeli maç götürtüyor ya. Suarez gerçekten çok çekişmeli maç götürüyor. Zidane, Zidane önünü kapatamıyor hiç. Xabi Alonso, Xabi Alonso pası tutuyor. Niye pas atamıyor? Hayır izin verme. Adamsın. Levyasin. Tabi iki gol yemişsin engelli gibi ama. Ronaldinho'dan Lampard. Lampard'dan Zidane. Zidane'dan Ronaldo. Ronaldo'dan Lampard. Roberto Carlos. Roberto Carlos yüzünü patlattı adamın. Lampard. Ama ama olmuyor ki böyle. Sizin Allah belanızı versin. İki golü de Suarez'den yemiş. Evet şimdi ikinci yarı onlardan başlıyor. Ronaldo nazarıyor. Tabi Adriano'yu ne zaman koyacağım o belli değil. Ee, Xavi. Alonso'dan Ronaldo. Allah senin belanı versin Pique. Ronaldo. Orada Adriano olsaydı atardı. Orada Adriano olsaydı atardı. Yürüyüş. Beckham. David Beckham'ın ortası ve Lampard! Lampard kariyerinin ilk golünü atıyor. Frank Lampard, Franklin mi, Frank mı bilmiyorum da neyse Lampard golünü attı. Evet değişiklik vakti. Ronaldo nazarıyor. Artık çıkabilirsin. Adriano gir oyna. Ronaldo'yu. Evet. Evet çünkü Nazario Cristiano'dan daha iyi zaten. Aynen. Hadi yap hadi. Kafu. Kafu izin vermedi. Verdi ya da. Kafu. Zidane. Zidan'dan Lampard. Adriano. Adriano. Hocam Paul hoca. Hoca. Hoca senin o ebenin Ellerinden öpeyim. Kafe. Aa bak. Bak gene elini kaldırdı. Oğlum sen benim bu oyunculardan ne istiyorsun ya? Hayır Suarez. Her istediğin işte, gol olmayacak. Luis Suarez kendini Ronaldo'yla kıyaslama. Adriano Adriano'yla bir füze beklentim var. Çok uzak yerden füze değindim olmadı ya. Çok uzak yerden füze mi olmadı. Bu da olmadı. Roberto Carlos Zidane. Zidane'dan Adriano This Adriano hocam bu nasıl füzedir ya oh, no right Adriano bir gol atamadı ya no right neyse atacak Allah'ın izniyle atacak Lampard lan o girse o Lampard'ın ayağına otursaydı yüz yüz goldü lan o Beckham ah. <laughs> ya bu What nasıl bir şeydir ya Pique zaten çok sinirimi bozuyor. Şimdi gideceğim, sakatlayacağım adamı ya da kırmızı kart yedirtirciyim. Adriano gen olmadı. Evet. Olmaz. Adriano'nun kırmızı kart yemesini göz alamam. O da olmaz. Ronaldinho'nun da almasına el vermez gönlüm. E işte ondan dolayı yapmayacağım. Evet Lampard. Roberto Carlos. Roberto. hocam sen anca offside ver. Zaten senin işin offside vermek. Zaten offside'miş. Ronaldinho. Bekliyor adamın önünde Lampard. Adriano. Adriano. Ama Beckham. Oo, oh, bo. ne yapıyorsunuz? Siz engellisiniz ya. Ya Pique, sen orta saha bile değilsin. Senin orta sahada ne isim var be? Yani, yani Luis Suarez. Niye tutan yok? Pique'nin orta sahada ne işi var? Ben o Pique'nin ben bu Pique'nin Allah belasını versin. Pique'den nefret ediyorum ya. Her şu Barcelona ile oynadığımda en nefret ediyorum. Diğer ki maç en azından Real Madrid ile oynarım. Aha. Allah'ım bunlar nasıl ataklar. Barcelona beni domaltmaya çalışıyor. Yok ikili atak yapmayın oğlum. Evet halen bir gol beklentimiz var. Maldini izin vermeden beli. Maldini. Maldini. Xavi Alonso. Kafu. Kafu'nun ortası Carlos. Ama oğlum bak. Vallahi çok gıcıma kaptı ya. Xavi Alonso. Ronaldo. Pique yeter pique. Vallahi yeter. Adam çok gıcık yapıyor ya. Leviasin kalk ayağı Yasin Aha foul! Foul! Lan bunu değerlendirmem gerek yok. Pike kırmızı. Senin o Japon gözlerine her be. Evet. Aga ya, Beckham sen gel. Hadi, hadi. David Allah senin belanı versin terste gir. Pike senin de senin ol Vallahi senin yüzünden zaten en nefret ettiğim defans sen oluyor. Evet Xabi Alonso. Gene bir boka yaramadı. Lampard. Dembele. Maldini. Hayır olmadı. Hayır izin vermeyin. Uzatmaları da gitmeyelim. Uzatmaları hiç oynamak istemem. Evet. Rika Puç kim ya? <laughs> Oy hakem çıkar <laughs> şu pikeyi ya. <laughs> Oyuncularım ölmüş oynayacak halleri kalmamış ki ya. <laughs> evet arkadaşlar uzatmanın ilk devleri Pike vallahi beni çok çıldırtıyor. Evet Suarez zaten bu Suarez yüzünden uzatmalara kaldık. Adriano. Ah olmadı. Adriano Oo, yapma. İki oldu atak kaçırıyorsun. Seni koydum ama. Hadi da Adriano yaparsın aslanım. Sana güveniyorsun. Tek yapabilen oyuncu da sensin zaten takımında. Zidane. Evet Zidane Zidane da bir bok yapamadı. Lec Pooch. Dembele Dembele'den Sidor. Suarez. Her bok senin istediğin gibi değil mi Suarez? Evet, oyuncağımız Poku yedi. Oyuncağımız boku yedi. Beckham, Zidane. Şu Pique'yi de bir çıkarsınlar. Ne var? Ney? Geliyor geliyor. Aydın tuvalete gitti. Vallahi ben bu pike'den bıktım. Gene sadece Adriano'yu tutan o. Bir de hakem de kırmızı da göstermiyor ya o kadar kaymasına rağmen. David Beckham. İşte bak ikinci yarı oyunculara lazım ki oyuncular ölünce koyayım. Şu anda oyuncu değiştir değiştiremiyor ama. Ronaldinho. Aa yeter ya. Çok uzun oldu ya bu ne? 109. dakikada halen bir gol gelmemiş. Abi oyun çöktü. Belki bu era yer. Osman Dembele senin kadar beleşçi bir insan görmedim.

Adam geliyor arkadan koşuyor sadece. Boş kaleyi görüyor yapıştırıyor. Başka hiçbir şey yapmıyor ya. Aha faul gene. Hadi lan. Hadi atalım şunu. Allah'ımda Allah kurban olayım hadi ya. This is the big, big chance. Great chance here to level it up. Ronaldinho. Oh! Oh! Ronaldinho. Ronaldinho işte bu. Gol atan frikikçi usta Ronaldinho. Ronaldinho. Penaltıya gidersek ben bunları penaltıda yenerim. Hadi maçı bitir. İşte bu. İşte bu. Ronaldinho son dakikada bir. Ronaldinho ilk vuracak ondan dolayı. Evet arkadaşlar. Penaltılara kaldık. Ronaldinho'yla her zamanki gibi ortaya vuracağız. Aşırtma yiyecek mi? Senin o anan... <laughs> ters tegin. Hadi. Sol. İşte bu. Lev Yassin. İşte bu. David Beckham. Adı lan. Yorgunsun. Bari at golü. Beckham senin o... Allahım. Osman Dembele sağ köşe. İşte bu gene tuttuk. Lampard. En iyi kullanan oyuncu. Lampard gol. İşte bu gol. Oh, Suarez geldi. Senin penaltını kurtaracağım. Hey Allah senin belanı versin artık Suarez

Lütfen. Allah sizin tam belanızı versin. Ya. Bu <laughs> <laughs> nasıl iştir ya? <laughs> Penaltılarda yenildik. <laughs> Suvarezin ben. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.